Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarınki İstanbul yarışlarının sonuç e, tahminlerini yapacağız ama kısaca e, bugünkü Ankara yarışlarının tahminlerini verelim. Ankara'da e, oldukça başarılıydık. dokuz koşunun dokuzunu bildik. Her iki altılıyı yakaladık. E, özellikle ilk altılıda ikinci kalan üç koşudaki atlar gelseydi büyük paraya giderdi. Özellikle Sepulveda ikinci kaldı, yirmi dokuz lira Ganyan. Saklı Kız Mehmet Salih Çelik'in hatasından çok geç kaldı atakta. O gelseydi on iki lira Ganyan ve Lumineri dayanamadı. Ee, Alihan Gül'ün bankosuydu. altı lira Ganyan. Bu uçak gelseydi herhalde bir otuz bin lira verirdi diye tahmin ediyorum veya yirmi beş bin lira. Güzel paraya giderdi. Ona üzüldüm ama yakaladığımızda sevindim. dokuzda dokuz yaptığımızda sevindim. Birçok arkadaşımız faydalanmış. Umarım yarınki İstanbul yarışlarında da aynı başarıyı gösteririz. Hemen tahminlerime başlarken günün birinci ayağı üçüncü koşusundan başlıyor. Üçüncü koşu saat beşte. Adana yarışları olduğu için saatlerde bir değişiklik var. O yüzden herkesin dikkatine sunmak istedim. altı numara Karga Sekmez. Yani son yarışta İlker Soyat yol bulana kadar diğer atlar eğerlerini çıkarmışlar, ahıra gitmişler yani. İlker Soyat hala yol bulacak. Eğer e, bu atın üstünde Akın Sözen olsaydı size banko verirdim. Neden? Akın Sözen aralardan veya Gökhan Kocakaya'da olsaydı banko verirdim. Akın Sözen ve Gökhan Kocakaya gerçekten de aralardan çok cesur çıkıyorlar, yani giriyorlar. Özellikle Akın Sözen e, inanılmaz bir deli cesareti var onda. Aralara korkusuzca giriyor ama Özcan aynı cesareti gösteremiyor. Özcan biraz daha temkinli, e, biraz daha kontrollü. Araya çok emin olmayınca girmiyor. Yarın da yarış kalabalık olduğu için ondan tereddütüm var. Aralara giremeyebilir, korkabilir, çekinebilir diye düşünüyorum. Ama yine de ilk şanslı atım son yarışına göre altı numara Karga Sekmez. yedi numara My Lady önde fazla rahatsız edilmezse çok şanslı. İlk iki yarış gayet iyi. Bu atın kardeşi Sentetik'te daha başarılıydı. Kocakaya'yla çok iyi bir yarış bekliyorum. altı yediyi önde veriyorum. İsteyenler altı yedi şeklinde riske girip geçebilirler. Daha sonra üç numara Abernalı Kız, bir numara İlyada ve takı değişikliği yapan Kaisbert yavrusu olan dokuz numara Dudak Büken diyorum. altı yedi önde, rakipler üç bir dokuz. İkinci ayak şartlı bir yarış. Şartlı bir yarışlar e, kesilmemiş karpuz. İtmanlarda ilgimi, yani itman pistini izleyemedim de galoplarına baktım, öyle söyleyeyim. üç beş sekiz Dede Sabri, Grand Treasure ve sekiz numara Time Lord rakiplerinden daha iyi görünüyorlar ama zor bir yarış olduğunu düşünüyorum ve burayı diğer koşuları kısa geçebileceğimiz için burayı hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada yarın sabah itman pistini izleyeceğim. Herhangi bir değişiklik olursa yorum bölümüne yazacağım arkadaşlar. Yorum bölümünden kontrol edebilirsiniz.
Günün üçüncü ayağına geldiğimizde Vektör kendine uygun bir grup bulmuş. Bir numara Vektör çok iyi koşması lazım bu mesafede. Ee, Gökhan Kocakaya iyi, iyi idare ederse bu yarışı kazanabilir. iki numara Blaze to Victory düzelmiş. Son yarış fena değil. Ee, bugün daha etkili bir yarış bekliyorum. Ve beş numara Peaky Blinders. Bu kısrağı çok beğeniyorum. Her ne kadar son Ankara yarışı kötü olsa da İstanbul'da biraz daha iyi koşuyor sanki. Önde önüne Brave Gladiator'ı alacak ve takip edecek. Düzlükte onu atlayıp yarışı çalmaya çalışacak. Başarabilir mi? Başarabilir. Ben beş numara Peaky Blinders'ın da yazılmasından yanayım. bir iki beş. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde yani son yarışına da baktığımızda bu gruptan biraz daha kaliteli görünen altı numara Yamanlar Bey'i bu rakiplerini geçmesi lazım. Büyük bir aksilik olmazsa Kocakaya'yla bu yarışı kazanır diye düşünüyorum. Romolo yarışı hızlandıracaktır. Traktör ve Yıldız Tozu onları takip edecek ama düzlükte Yamanlar Bey'i çok etkili gelecektir. Büyük de bir favori çıkar diye tahmin ediyorum ama yapacak bir şey yok. Bank olarak öneriyorum altı numara Yamanlar Bey'i. yedinci koşu zor bir yarış. on bir numaralı Yeşil Gözlü Irmak'ın gerçekten son sentetik yarışı fena değil. Çimi daha iyi bu atın. Ben on bir numaralı Yeşil Gözlü Irmak'a bu kiloyla dikkat edin diyorum. Yarışın en şanslı atı bence. beş numara Şehzade çimde güzel koşuyor. altı numara Fırtına Vadisi de yani son ikinciliği gayet iyi. Bu atın da kazanma zamanı geldi. Dikkat edin. on bir beş altı önde. Daha sonra bir numara Singapur, iki numara Budaklı, üç numara Galicia, yedi numaralı Başaydın, dokuz numaralı Memoa ve dört numaralı Spartaküs diyorum. Zor bir yarış. İsteyenler riske girip on bir beş altı geçebilir. İsteyenler on bir beş altı bir iki üç yedi dokuz dört şeklinde burayı geçebilirler arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna. iki bin dört yüz metre çim pistte grup bir yarış. Şimdi baktığımızda önde kaçak atlar e, Powerman, yani Trefano kaçmıyor da takip ediyor. iki üç gidiyor ve Megaloman. Büyük ihtimalle ben Powerman'in numarayı alacağını ve iki buçuk üç boy farkla gideceğini düşünüyorum. Son yarışta Karataş, yani Karataş'a göre bir at değil. Her ne kadar daha önce Karataş'ta bu at kazandıysa da bu at tempoyu seviyor. Önde gitmeyi seviyor. Akın Sözen'le bu sezon güzel yarışlar kazandı. Aynı taktiği yapacaklar. Önde gidecekler ve düzlükte yarışı çalmaya çalışacaklar. Tabii ki biraz Megaloman ve Trefont'tan baskı yiyecektir ama çok ciddi baskı yiyeceğini düşünmüyorum. altı yüzlere kadar rahat gelecektir. altı yüzde bir anda tempoyu arttırıp gidebilir. Ben iki numaralı Powerman sıralamada kaçıncı at çıkar bilmiyorum ama iyi kat olarak öneriyorum. Bana göre ciddi bir tane rakibi var. Yarın yarışında çok hızlı gideceğini düşünmüyorum. Tempo yarışlarını seven beş numaralı Uğur Bey de ciddi rakibidir. Bu at da bu sezon gerçekten çok harika yarış, yarışlar yaptı. Ben iki ve beşin yeterli olacağı kanaatindeyim.
Sizlere iki ve beş şeklinde burayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesaj ve yorumlar ve beğeniler için şimdiden teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, bol şanslar ve hayırlı akşamlar diliyorum.